Cumhurbaşkanı'nın e, belki kötü bir benzetme olacak ama yerinde bir benzetme olduğunu düşünüyorum bunun. E, Türkiye'yi çok büyük bir transatlantiye, çok büyük bir gemiye benzetirsek, e, geminin su aldığını ve batmakta olduğunu e, bilse de bilmese de, bunun farkında değilmiş gibi e, yapan ya da bilmeyen, umursamayan, kayıtsız e, ve dolayısıyla da ülkenin uğradığı bu büyük felaket veya felaketler dizisi olarak da adlandırabiliriz bunu konuşacağımız konular itibariyle ama orman yangınlarından söz ediyorsak bu büyük bir felaket ve bu büyük felakete verilmesi gereken duygusal tepki dahi vermekten imtina eder ya da aciz durumda bir cumhurbaşkanı var. Yani ülkenin yaşadığı korkunç kayıplara Sadece işte rakamlar şey olarak bakan, maddi değeri ve karşılığı olarak bakan ve işte bunların da tazmin edileceğini söyle Bir de beyaz et var biliyorsun işin içinde. yani tavuklara, kümes hayvanlarından ki hepsi birer can. Burada biraz empati gerekiyor. Empati kurma problemi var Cumhurbaşkanı. Yani bu bütün aslında tek adam rejimlerinde görülebilen bir durum. Bir süre sonra empati kurma yeteneğini bu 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 tür liderler yitiriyorlar ya da baştan zaten hiç olmuyor empati kurma yeteneği. Yani zaten empati kurma yeteneği olsa böyle bir rejim kurulmaz Türkiye'de. Bağlayalım bunu.